Al işte sınırları açalım. Gelsin. kırk, kırk milyon daha gelsin.
Bolu'da Cumhurbaşkanlığı seçim çalışması yapan Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Doçent Doktor Neslihan Çevik, Köroğlu T V'de yayımlanan Seçim iki bin yirmi üç ortak yayınının konuğu oldu.
Yok. Ama biz burada kendimize iş aşı sağlayamıyoruz.
yirmi sekiz Mayıs'ta gerçekleştirilecek Cumhurbaşkanlığı seçimlerine yönelik çalışma yapmak için Bolu'ya gelen Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Doçent Doktor Neslihan Çevik gündeme ve siyasete ilişkin mesajlar verdi. Yurt dışında yaşayan ancak Türk vatandaşlığı alan kişilerin para karşılığında oy kullandığını belirtti.
Bakın ben size, ben biraz Arapça biliyorum. Fakat Arapçayı iyi bilen bir ekiple oturduk. Bunlar neler yapıyorlar diye bir araştırdık. Ve şunu fark ettik. Bu seçim propagandası, çok önemli bir şey söylüyorum şu an. Bu seçim propagandası sadece Türkiye'de yapılmamış arkadaşlar. Ürdün'de, Lübnan'da, Suudi Arabistan'da, Suriye keza zaten öyle, Katar'da, ne kadar Arap ülkesi varsa bizim verdiğimiz vergilerle İletişim Bakanlığı oralarda propaganda yapmış.
Çevik, Cumhur İttifakı'nın seçim propagandasını da eleştirdi.
Erdoğan'ı seçtireceğiz, Erdoğan'ı seçtireceğiz diye.
Ciddi anlamda bir oy kullanma söz konusu bu ülkelerde.
Tabii çok bence bence çok ciddi. Rakamını bilmiyoruz çünkü açıklamıyorlar ama bence çok ciddi. Bir videoya denk geldik. Arkadaş, bir işte Suriyeli arkadaş artık Türk vatandaşlığı almış. AFAD'ı arıyor. İşte biz oy kullanacağız. sekiz kişiyiz. Peki güzel. Ama işte seyyara, uçak, tayyara, araba, işte paramız yok, nasıl geleceğiz? Önemli değil. Siz AFAD'a başvurun, onlar halledecek. E peki diyor, biz diyor oy kullandıktan sonra AK Partisi bize e, mali yardımda bulunacak mı diyor. Bulunacak diyor. Yani şimdi bu adam belki Türkiye'ye hiç gelmedi. Belki kısa bir süre geldi gitti ama Türkçe konuşmuyor, yani Arapça konuşuyor. Ya neden o benim hayatımı belirliyor ya?